Ve gelelim Yeni Asır Gazetesi'nin manşetine. Şimdi bunu tam ekran verebiliyor muyuz Nur, rica etsem? Bir süreliğine tam ekran verebilir miyiz rica etsem? Çünkü izleyicilerin dikkatli okumasını ve görmesini rica ediyorum. Lütfen tam ekran. Evet. İzmirlilerin parasıyla yapılması planlanan ballı geziyi Yeni Asır gündeme getirmişti diyor. O gezi iptal. Bakın, İzmir Büyükşehir'in yüz yetmiş altı meclis üyesi ile Saraybosna'ya düzenlemek istediği gezi ısrarlı yayınlarımıza takıldı. Başkan Tunç Soyer tepkiler üzerine iki milyon lira harcanması öngörülen geziyi iptal etmek zorunda kaldı diyor. Yeni Asır duruyor değil mi Nur? Evet, duruyor. Şimdi neresinden başlayalım? İzmir Büyükşehir Belediyesi tasarruf tedbirleri genelgesi yayınladı mı? Yayınladı. Tunç Soyer imzalı. Evet. Nereden tasarruf gene, e, yapmayı planlıyor İzmir Büyükşehir Belediyesi? Personelin mesai ücretlerinden. O genelgeyi ben size yarın göstereyim. O genelgeyi ben size yarın göstereyim. Tasarruf genelgesi yayınladı. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin borçları ne durumda biliyor musunuz? Sana bir görsel göndermiştim Nur. Öyle değil mi? O görseli bir verebilir misin? Bakın. Bu Excel tablosunu ben hazırlamadım. Bu işin uzmanı, kendisinden de izin aldım yayınlamak için. Bu işin uzmanı müfettişler tarafından hazırlandı bu. Bakın, bu bizim anlayabileceğimiz şekilde hazırlanmış. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin borç durumu efendim bu. iki bin on sekizde Aziz Kocaoğlu döneminden başlamışlar. iki bin on dokuzda Tunç Soyer dönemi, iki bin yirmi Tunç Soyer dönemi, iki bin yirmi bir Tunç Soyer dönemi gelir gider durumu ve iştirakler haricinde son üç yılda yirmi iki nokta yüz altmış üç milyar harcama yapmışlar. Şu ekranda kalsın, beni verebiliyorsan ver, veremiyorsan ekranda kalsın Nur. yirmi iki milyar yüz altmış üç milyon lira harcama yapmış.
Beni verebiliyorsan bunu yarım ekranda verebilirsin. Şimdi ben dün yayında söylemiştim. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin son üç yılda borçları iki buçuk üç milyar liradan on iki on üç milyar liraya geldi ve yaklaşık otuz milyar lirada para gelir elde edilmiş, harcanmış diye. Akşam uzmanlarla konuştum ve büyükşehirin içerisindeki çok önemli yetkililerle görüştüm. İsimlerini açıklamayacağım, söz verdim kendilerine. Çok önemli yetkililerle görüştüm. Mustafa Bey, rakamları istiyorsanız dedi, e, siz tabii yuvarlak yuvarladınız ama dedi, otuz milyar değil, işte uzman yirmi iki nokta bilmem kaç milyar. yirmi iki milyar para harcanmış ve borç batağı, iflasa gidiyor. Uzmanların söylediği. Büyükşehir Belediyesi iflas, böyle giderse iflasa gidiyor. Personel maaşı veremez duruma gelecek diyor. Yalnız burada tabloya bakıyorsunuz. Bu belediyelerin, belediyenin kendi raporu. Kaç tane şirketi var belediyenin? Onlar ne durumda? İşte asıl bomba bu. İzdeniz ne durumda? İzbeton ne durumda? İzfaş ne durumda? İzsu ne durumda? Kaç para alacağı var? Kaç para borcu var? Gelir gider tablosu nasıl? Mizanı, bilançosu nasıl? Bunlar yok. Çünkü bunlar denetime tabi değil. Bunların bilançolarını, gelir gider tablolarını ulaşamıyorsunuz. Girin internet sitelerine, bir belediye iştiraki gelir gider tablosunu internet sitesinde halka açıklamaz mı? Uzmanların söylediği ulaşamıyoruz. Yok. Bu sadece ulaştığımız diyorlar belediyedeki durum. İçler acısı durum. Tekrar e, tam ekran verip bana dönebiliyor musun Nur? Rica etsem. Bak, bakın. Aziz Kocaoğlu döneminde Tunç Soyer'e nasıl devredilmiş? Böyle devredilmiş. Kısa vadeli borçlar, uzun vadeli toplam borç efendim. üç dokuz yüz on yedi. Bakın hemen iki bin on dokuz döneminde dört milyar, arkasından altı sekiz yüz, arkasından on doksan sekiz borç. Toplamda da yirmi iki nokta yirmi iki milyar yüz altmış üç milyon lira e, yeni parayla bahsediyorum. Yani yirmi iki katrilyondan bahsediyorum. Şimdi yeni asrı tekrar verebilir miyiz rica etsem? Nur, işte tabloyu gördünüz, bu haberi böyle değerlendirin. Bu durumdaki Büyükşehir Belediyesi, şirketlerinin durumunun kimsenin bilmediği Büyükşehir Belediyesi. İzbeton ne durumda? Gelir gider.
İsfaş, İzdeniz. İzdeniz'de kaç tane yönetim kurulu üyesi var biliyor musunuz? Diyeceksiniz ki ne alaka? Koç Holding'de kaç yönetim kurulu üyesi var? Türkiye'nin, ya da şöyle soralım soruyu. Bakın ben İzmirli olarak konuşuyorum. Her defasında da söylüyorum. Beni hiç alakadar etmiyor o parti bu parti. İzmirliyim. Bir tane büyükşehir belediyem var ve üzülüyorum. Bakın Koç Holding Türkiye'nin en büyük holdingi, en büyük firması hangisi desek on kişiden dokuzu Koç Holding'ler, öyle değil mi? Evet. Kaç kişiyle yönetiliyor Koç Holding biliyor musunuz? Yönetim kurulunda kaç kişi var? Bunu size çok basit olarak anlatmak için örnekliyorum. on iki kişi var efendim. altısı Koç ailesi zaten. Diğer altısı da profesyonel yönetici. Yani altısı mecburiyetten dolayı yönetim kurulunda, çünkü Koç ailesi hisseleri var. Yönetim kurulu üyesi olmak zorundalar. Aktif bir görev içerisindeler veya değiller bilmiyorum. Ama altı tane profesyonel yönetici var. Yani toplam on iki kişi tarafından yönetiliyor. O bizim Türkiye'nin en büyük firması dediğimiz holding. on iki kişi tarafından yönetiliyor. İzdeniz'de kaç tane yönetim kurulu üyesi var biliyor musunuz? on beş tane. Yönetim kurulu başkanının nerede oturduğunu biliyor musunuz? İzdeniz'in yönetim kurulu başkanının nerede oturduğunu biliyor musunuz? Bakın bakalım nerede oturuyor. İzmir'le alakası yok yani. on beş kişi var ve bunlar hep para alıyorlar. Şimdi şirketlerin durumu ne halde? Bilmiyoruz. Bilançolarına ulaşabiliyor musunuz? Hayır. Gelir gider tablosunu görebiliyor musunuz? Hayır, yok. Yayınlamıyorlar. Sadece belediyelerde belediyeninkine ulaşmışlar. Bu işin uzmanları ve bu tabloyu yaptılar. Ve belediyede görevli çok önemli bürokratlarla görüşüyorum. Çok önemli bürokratlarla görüşüyorum. Facia Mustafa Bey diyorlar yani. Böyle giderse maaşları ödeyemeyecek duruma geliyor. Ve bu durumdayken şu manşete bakın. O gezi iptal. Ne gezisi efendim? Büyükşehir Meclis Üyesi, yüz yetmiş altı meclis üyesi Saraybosna'ya gidiyormuş. Yazıktır, günahtır yani. Hakikaten İzmir. Ya bu sizin Sayın Genel Başkan, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı ne diyor? Sayın İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Bey, Tunç Başkanım, Genel Başkan ne diyor? Şeffaf olun diyor. Hesap verin. Yetimin, milletin hakkını koruyun. Kendi paranızdan daha dikkatli harcayın diyor. Ya ben söylemiyorum. Genel Başkan bütün çalıştaylarda söylüyor. Belediye başkanlarına. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı geziye bakın.
Büyük talihsizlik. İzmir için büyük talihsizlik ve evet, şimdi bakın ee, işte size şimdi e, Yeni Asır'ın yazarı, köşe yazarı Erhan Gülenç'in köşe yazısını okuyayım efendim. Bu haberle beraber okuyalım onu. Yani bu haberin hemen arkasından okuyalım ki görün. Erhan Gülenç, Erhan ne yazmış geçtiğimiz günlerde biliyor musun? Ee, Nur, bizde var mı Erhan Gülenç'in köşe yazısı? Evet. Ee, okuyabilir miyiz, verebilir miyiz? İzdeniz'deki vurgunun üstü kapatılamaz diyor. İzmir Büyükşehir Belediyesi'ndeki basiretsiz ve çürümüş yönetim zihniyetinin kendisini en bariz gösterdiği yerlerden biri de kentin yüz milyonlarca liralık vapurlarını işleten İzdeniz şirketi. Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, Sayıştay'ın hasılatı personel giderlerini karşılamıyor diye rapor tuttuğu İzdeniz'e aylığı dört yüz seksen bin liraya İnciraltı'ndaki İzmir Marina'yı kiralattı. Sözde İzdeniz vapurları buraya yanaşacaktı. Ancak marinanın vapurların yanaşabilmesi için yeterli derinlik ve manevra alanına sahip olmadığı anlaşıldı. Yani koskoca tesis boşu boşuna kiralanmıştı. Soyer ve vekili Mustafa Özuslu şimdi burada belediyenin yine her yıl on milyonlarca lira zarar eden şirketi Grand Plaza'ya açtırdıkları restoranda keyif çatıyor. İzdeniz'de her ay zarar üstüne zarar yazıyor. Savcılar devreye girmeli. Dedik ya, çürümüşlüğün en bariz göstergesinden biri İzdeniz. Bugün birinci sayfamızda da geniş yer verdiğimiz haberi okumuşsunuzdur. Yeni Asır Gazetesi'nin tecrübeli muhabiri Metin Burmalı, İzdeniz şirketinde hurda yedek parça vurgununu ortaya çıkardı. Bazı katamaran ve vapurlarda değiştirilen yedek parçaların hurdaları ortada yok. İddiaya göre kayıp on milyon lira civarında. Burmalı'nın ulaştığı bilgilere göre İzdeniz Genel Müdürü Ümit Yılmaz personele uyarı cezası verip konunun üzerini soruşturma açılmadan kapattığı öne sürülüyor. Rezalet, skandal. Böylesine büyük bir vurgunun üstü kapatılamaz. Eğer Tunç Soyer buranın üstünü kapatıyorsa Cumhuriyet Savcılarının devreye girmesi gerekiyor. Çiftlik gibi yönetiyorlar. Hakikaten üzülüyorum. Bunlar yaşanırken bir de İzdeniz'in yönetim kuruluna bakıyorum. Tunç Soyer'in Bornova Anadolu Lisesi'nden arkadaşı bir doktor var yönetimde. En son Soyer gibi masonik fotoğrafı da ortaya çıkan C H P'li meclis üyesi de. Bir de gazeteci olduğu kaydedilen biri var. Bu kişi belediyeden maaş almasına rağmen medyada Soyer'in İcraatlarını öven yazılar yayınlamaktan bile utanmıyor diyor Erhan köşe yazısında. Devam da ediyor ama bu kadarını size aktarayım. Büyükşehir'in borcu bilmem kaç paradan bilmem kaç paraya yükselmiş, beş kat. Büyükşehir maaş ödeyemez duruma doğru gidiyor. Tasarruf tedbirleri genelgesinde personelin mesai saatlerini kısıtlıyor. Gezi yapıyor. Ve şirketlerin durumu fecaat, işte okudum.